Evet arkadaşlar, FinScore YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle Papara'ya kredi kartıyla yüklediğimiz bakiyeyi başka bir Papara hesabına atmadan Paycell uygulamasıyla, Turkcell'in Paycell uygulamasına atarak oradan nakite çevirmeye çalışacağız. Sizlerle bunu test edeceğiz. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü bazı kişilerin başka bir Papara hesabı olan tanıdığı olmayabiliyor veya güvendiği birisi olmayabiliyor. Başka bir kişi de bir tane Papara hesabına sahip olabileceği için kredi kartıyla Papara'ya attığı parayı içeriden çıkaramıyor. Sadece alışveriş yapabiliyor. Nakit olarak çıkarabilmesi için başka bir platforma ihtiyacı var. Bu platformda şu an bu videomuzda Paycell uygulaması olacak.
Ay içerisinde kartınızla en fazla iki bin yedi yüz elli T L yapabilirsiniz. Ancak kimlik teyidi yaparsan diyor üç yüz bin T L'ye kadar yükleme yapabilirsin. T İ M Turkcell merkezine giderek bunu yükseltseniz de üç yüz bin T L'ye kadar yükseliyor. üç yüz bin T L içeri atabilirsin. Sizler için Paycell uygulamasını test ettim arkadaşlar. Beğenip abone olup kanala destek verebilirsiniz. FinScore WhatsApp yardımlaşma destek grubumuza katılabilirsiniz. Oradan sorularınızı sorabilirsiniz. Takıldığınız, aşamadığınız herhangi bir aşama olursa Paycell'de, Papara'da ve benzer uygulamalarda bu şekilde oradan sorularınızı sorup yardım talep edebilirsiniz. Fırsat buldukça cevaplıyorum arkadaşlar. Diğer bilen arkadaşlar da birbirine destek olmaya çalışıyor. O şekilde bir grup kurduk. Oradan detaylı bilgi alabilirsiniz. Ayrıyeten diğer çeviri yöntemlerine dair hazırlamış olduğumuz FinScore özel Ocak iki bin yirmi beş taksit çeviri kampanyaları Google Drive dosyasına da ulaşmak için WhatsApp grubumuza katıldıktan sonra Drive dosyasını talep edebilirsiniz. Oradan linkini sizinle paylaşıyoruz arkadaşlar. Buradan paylaşamıyorum. Bütün yöntemleri daha sonra kısıtlamalar meydana geliyor. Çeviri yöntemleri kısıtlanıyor, kapatılıyor veya limitleri düşürülüyor. Bu şekilde bu yüzden WhatsApp grubumuzda paylaşıyoruz arkadaşlar.
Hemen ilk önce Papara'daki mevcut bakiyemizin kontrolünü yapalım. Çünkü bazı arkadaşlar inanmayabilir. Önce normal mevcut bakiyeyi sizinle birlikte kontrol edelim. Burada bin beş yüz elli iki T L dört kuruş var. Görüyorsunuz. Bunu çekmeyi deniyorum. I B A N ile çek. Bankamı seçiyorum. Burada görüyorsunuz değil mi? Şöyle tıklayayım. bin beş yüz elli iki lira dört kuruş burada gözüküyor şu anda. Bunu çekmek istediğim zaman nakit bakiye çekilebilir bakiye oluyor. Şimdi ben çekmeyeceğim bu parayı. Size ayrımını yapmak için, göstermek için buraya girdim. Şimdi tekrardan yeni bir bakiye yükleyeceğim. Çünkü şu an içeride olan bakiye benim havale ile benim hesabıma gelmiş bir bakiye olduğu için bunu şu anda çekebiliyorum. Ancak şimdi kredi kartı ile yükleyeceğim bakiyeyi çekmeme izin vermeyecek. Birlikte göreceğiz zaten. Önemli olan bin beş yüz elli iki T L'yi aklınızda tutun. Unutmayın. Yatır. Banka kredi kartı ile yatır. Para yatır. Kartımı seçiyorum. Şimdi elli T L buraya yatıracağım. Onayla diyorum. Tutara girdim. Onayla diyorum. Güvenlik kodu, doğrulama kodu gelecek. Hemen onu da girelim.
Evet. İşlem başarıyla gerçekleşti. Yüklemeyi yaptık.
Tamam diyoruz. Evet arkadaşlar, az önce bin beş yüz lira paramız vardı. Şu anda bin altı yüz iki T L'miz var. Gördüğünüz gibi buraya geldi bakiyemiz. Şöyle altta da görüyorsunuz zaten para yatırma. Hem para sanal kartım. Evet, saat. Evet. Şimdi bu yatırdığımız elli T L'yi Paycell'den çekmeye çalışacağız sizinle birlikte.
Şimdi buradan ne yapmamız gerekiyor? Papara kartlarımıza gitmemiz gerekiyor. Papara kartlarımızdan bir tanesini, yani sizde black kart olabilir, sanal kart olabilir. Eğer ki yoksa bir sanal kart oluşturun. Şimdi bu kartlardan bir tanesini kullanacağım ben. Burada görüyorsunuz benim black kartım var, metal kartım var, sanal kartlarım var, B C K Beşiktaş kartım var. Bir tanesini kullanacağız. Şimdi gidelim. Daha önceden kayıtlı olabilir. O yüzden şimdi Paycell'e gidelim. Evet, şu anda Paycell'deyiz. Paycell'de şu anda toplam kart bakiyem üç buçuk T L'ymiş. Kart aktarılabilir bakiyem sıfır T L. Şimdi buradan cüzdanıma tıklayalım. Evet, burada üç T L toplam bakiyemiz var. Görüyorsunuz I B A N bilgileri de mevcut. Kimliğini doğrulayarak işlem limitini yükseltebilirsin diyor. Şimdi onu yapmayacağım. Tekrar şöyle gösterelim. Kartlarıma tıklıyorum. Burada bağlı Paycell kartında üç buçuk T L mevcut. Burada ana sayfaya tekrar geri dönüyorum. Para yükleye tıklıyorum. Buradan aktarılabilir bakiye kartlarım ileyi seçiyorum. Evet, banka kartlarından kısmında ne yazıyor? Paycell mobil uygulamasında kayıtlı olan kredi ve banka kartlarını kullanabilirsin diyor. Benim bir tane Papara kartım kayıtlı zaten. Şimdi kontrol ettim. Şimdi anladım diyorum. Şimdi bir bilgilendirme çıktı gördüğünüz gibi. Ne diyor? Kartı aktarabilir bakiye kredi kartı ile Paycell kartına yüklenen tutarları diyor. Alışverişinde kullanabilirsin. Size diyor ki Paycell kart dışında ikinci bir karta ya da banka hesaplarına gönderemez. A T M'den nakit çekemezsin diyor. Anladım diyorum. Şimdi burada çekemeyeceğimizi söylüyor. Ama yine de ben deneme amaçlı buraya elli T L'yi aktaracağım. Evet. Yükleme için kullanılacak hesabı kartı seçin diyor. Buradan Papara kartımı seçeceğim. Evet arkadaşlar, bin altı yüz iki T L burada mevcut. Biz az önce yüklemiş olduğumuz elli T L'yi tekrar sizin için çekmeyi deneyeceğim. Yılbaşından sonra gelen düzenlemeyle zaten çekemiyoruz direkt olarak. Ancak ben sizin için yine kontrol ediyorum. Sizin görmeniz için bu videoda. Çek diyorum. I B A N ile çek. Banka hesabı seçiyorum. Bakın nakit bakiye yazıyor burada. Ne kadar yazıyor? bin beş yüz elli iki T L yazıyor. Geri geldiğim zaman bin altı yüz lira yazıyor. Yani az önce yüklemiş olduğum elli T L'yi bana çekmeme izin vermiyor. İçeriye kendi daha önce koymuş olduğum bin beş yüz T L'yi sadece çekmeme izin veriyor. O parayı zaten havale ile gönderdim hesabı. Biz de ne yapıyoruz? Başka uygulamalar kullanmaya çalışıyoruz. Bu videoda da şimdi onu deniyoruz. Hemen Paycell'e geçelim. Evet, şimdi onayla diyoruz. üç D doğrulaması olacak. Onayla diyoruz. Hem onaylandı. Bakın bin beş yüz elli iki T L burada var mevcut. Tekrar Paycell'e dönüyoruz. Kartına para yüklendi. Ana sayfaya dönüyorum. Toplam kart bakiyem elli üç T L elli kuruş. Şimdi para gönder diyorum. Q R Fast I B A N para gönder diyorum. I B A N Fast ile işleme devam edebilmeniz için onaylama istiyor. Şimdi ben onaylama adımlarını yapacağım. Başla diyorum. Özel bilgileri soruyor. Gelir kaynaklarını soruyor. Biyometrik veri kullanımını onaylamamı. Altta da başkası adına hareket etmediğime dair bilgilendirmeyi kabul ve beyan ederim diyor. Devam et diyorum. Evet, şu anda kamerayı açtık. Otomatik kamera açıldı. Şu anda T C kimlik kartının ön yüzünü kameraya okutmamı istiyor. Kimliğin önünü ve arkasını otomatik çekti. Şimdi N F C özelliğini açmamı istiyor. Ayarlara git dedim. Buradan N F C'yi açıyorum. Tekrar geri geliyorum sol üstten. Evet, şimdi kartı aratmamı istiyor. Cihazın arkasına N F C çipin olduğu bölgeye değdiriyorum. Yeniden dene diyorum. Çipin olduğu bölgeyi bulmanız gerekiyor.
Bir titreme ve ses geldiği zaman kimlik kartınızı oynatmayın. Orada sabit tutun. Şimdi adresimizi doğrulamamızı istiyor bizden. Ben alttaki N V'yi adres no doğrulama ile yapacağım. İkametgah belgesi bir tane almamız gerekiyor. Orada yazdığını düşünüyorum. N V'yi adres no'yu. Şimdi E-Devlet'e gidip adres no'mu alacağım ikametgahımdan. Evet dostlar, adres onayını N V'yi ikametgah numarası ile yaparken sorun yaşadım. Geri gelip fatura adresi onayı ile yapmayı seçtim. Adres bilgilerini onayladı. Şu anda video çek kısmındayım. Burada bir selfie çekmemi, öz çekim yapmamı istiyor. Şimdi başlatacağım. Paycell ile kayıt ve yayınlama başlatılsın mı diye soruyor. Şimdi başlat diyorum. Evet dostlar, kimlik doğrulamasını tamamladım. Selfie çekerken, video çekerken bayağı bir zorladı. Farklı farklı ışık oda değiştirerek, ışığı güçlendirerek onaylamayı başardım. Bayağı bir uğraştırdı. O şekilde pes etmeyin. Eğer ki kamera kısmında onaylamıyorsa kimliğinizi tarattıktan sonra selfie çekiyorsunuz. İşleminiz başarıyla tamamlanmıştır. İçerisinde güncellenecektir. Keyifli alışverişler dileriz demiş. Evet, bildirimler kısmında da görebiliyorsunuz. Tarihi de yazıyor. Şimdi buradan para gönder diyorum. Beklemedim ama bakalım olacak mı? Bir deneyeceğim. I B A N F E S ile Paycell'de I B A N'ın hazır. Evet, anladım diyorum. Buradan alıcı I B A N'ı gireceğim. Kendime diyorum. Bireysel ödeme diyorum. Şimdi I B A N yapıştıracağım buraya. Evet, I B A N'ımı yapıştırdım. Devam diyorum. Başta çıkan uyarı yine çıktı. Başka yere gönderemezsin diyor. Anladım diyorum. Anladım, anlamamazdan geliyorum. Şimdi burada gördünüz mü? elli T L diyorum. Bakiye yetersiz diyor. Değiştir diyorum kartı. Çünkü ben bu karta değil bu karta yükledim. Kullan diyorum. Tamam diyorum. Açıklamaya bir şey yazmıyorum. Devam diyorum. İşleme devam edebilmek için Wi-Fi bağlantısını kapatmamı istiyor. Paycell internet paketinden yemez diyor. Wi-Fi'yi bir seferlik kapatalım. Wi-Fi'mizi kapattık. İşlem özeti diyor. İşlem ücreti elli T L için altı T L otuz dokuz kuruş alıyor. Referans numarası var. Onayla diyorum. İşlemine devam edemiyoruz. Lütfen daha sonra tekrar dene diyor. Tekrar deniyorum. Arkadaşlar işlem ücretini çekemediği için vermiş olabilir. Şimdi kırk T L ile deneyeceğim. Kartı değiştirelim. İşlem ücretiyle beraber yeterli olacaktır. Transfer edilebilir bakiyen yazıyor arkadaşlar. Burası çok önemli. elli T L. Tam kırk altı otuz dokuz. Onayla diyorum. İşlem başarılı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi göndermeyi başardık. Bu şekilde Paycell S M S yolladı. Bu I B A N ile Yunus'a diyor kırk T L F E S işlemi gerçekleşmiştir diyor. Buradan işlemi kaydedebiliyoruz. Evet, ana sayfaya geldi. Toplam kart bakiyemiz yedi T L gözüküyor. Son hareketlere tıklıyoruz. Orada bir şey gözükmüyor. Toplam kart bakiyemize girelim. Evet, kartlarımıza girelim. Az önce ilk Paycell kartım Yunus'ta elli T L vardı. üç lira altmış bir kuruş kalmış. Yani paramız geçtiğini zaten buradan görebiliyorsunuz. Onun dışında mobil bankacılıktan da bak. Finans Bank hesabımıza geldik. Buradan hesabın son hareketlerine geliyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada kırk T L paramız gelmiş. Evet arkadaşlar, başarılı bir şekilde çekimimizi yaptık. Şimdi sizinle bilgisayara geçip Paycell işlem limitleri, komisyon oranları hakkında bilgi almaya çalışacağız. Aylık ne kadar yükleyebiliriz? Bu yöntemle çeviri yapabiliriz. Bunu görmeye, bulmaya çalışacağız. Haydi bilgisayara geçelim.
Evet arkadaşlar, hemen Google'dan aramamızı yapalım. Paycell kredi kartıyla bir para yükleme limiti diyoruz. Evet, diyor ki ay içerisinde kartınızla en fazla iki bin yedi yüz elli T L yapabilirsiniz. Ancak Kimlik teyidi yaparsan diyor üç yüz bin T L'ye kadar yükleme yapabilirsin diyor. Şöyle geldik siteye. Detaylı bilgi. Aynı şeyleri yazıyor zaten. Onay yapmazsan iki bin yedi yüz elli T L, onay yaparsan üç yüz bin T L'ye kadar. Burası çok önemli. üç yüz bin T L'ye kadar yükleme yapabilirler. Şu yükleme yapabilirler kelimesi çok önemli. Kimlik teyidini uygulama üzerinden ya da Turkcell mağazalarından bir fatura ile yapabilirsin diyor. Adına kayıtlı. Şimdi burada da yüz yüze gidip yaparsan ne değişiyor? Dijital olarak yaparsan ne değişiyor diye buraya madde madde yazmışlar. Ben okudum sizin için arkadaşlar. Her şey aynı. Sadece şurada diyor ki dilediğin yerden Paycell'e giriş yaparak yapabilirsin diyor. Yani limit farkı yok. Şubeye giderek Turkcell T I M Turkcell merkezine giderek bunu yükseltseniz de üç yüz bin T L'ye kadar yükseliyor. üç yüz bin T L içeri atabilirsin. Bu cümleden zaten yükleyebilirsin kelimesinden burada gördüğün gibi üç yüz bin T L yüklediysen burada da üç yüz bin T L bulundurabilirsin diyor. Aynı mantık. İkisi de aynı. Yani kimlik onay yaparsanız üç yüz bin T L'ye kadar yükleyip çevirebileceğimizi anlıyorum ben buradan. Bu kadar yüksek bir rakam denemedim. Papara'da yüksek işlemlerim oldu ama buradan yüksek bir rakam denemedim. Başka yöntemler kullandığım için ihtiyacım olmadığı için sizler için Paycell uygulamasını test ettim arkadaşlar. Beğenip abone olup kanala destek verebilirsiniz. Faydalı bulduysanız arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. FinScore WhatsApp yardımlaşma destek grubumuza katılabilirsiniz. Oradan sorularınızı sorabilirsiniz. Takıldığınız, aşamadığınız herhangi bir aşama olursa Paycell'de, Papara'da ve benzer uygulamalarda bu şekilde oradan sorularınızı sorup yardım talep edebilirsiniz. Fırsat buldukça cevaplıyorum arkadaşlar. Diğer bilen arkadaşlar da birbirine destek olmaya çalışıyor. O şekilde bir grup kurduk. Oradan detaylı bilgi alabilirsiniz. Ayrıyeten diğer çeviri yöntemlerine dair hazırlamış olduğumuz FinScore özel Ocak iki bin yirmi beş taksit çeviri kampanyaları Google Drive dosyasına da ulaşmak için WhatsApp grubumuza katıldıktan sonra Drive dosyasını talep edebilirsiniz. Oradan linkini sizinle paylaşıyoruz arkadaşlar. Buradan paylaşamıyorum. Bütün yöntemleri daha sonra kısıtlamalar meydana geliyor. Çeviri yöntemleri kısıtlanıyor, kapatılıyor veya limitleri düşürülüyor. Bu şekilde bu yüzden WhatsApp grubumuzda paylaşıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomda hangi içeriğe yer vermemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Onu da fırsat bulursam çekerim. Aklımda daha güzel içerik fikirleri var. Papara'dan başka platformlara atabilir miyiz? Hiç denenmeyen yerlere. Bunları denemek istiyorum. Fırsat buldukça sizlerin desteğiyle bu videoları çekebilirim arkadaşlar. Desteğinizi bekliyorum. Sağlıcakla kalın.